Skorer T V'den merhaba. Saha dışında yepyeni bir bölümle karşınızdayız ve yanımda ekranların sevilen ismi Hakan Hatipoğlu var. Kendisiyle doyasıya bir futbol sohbeti yapacağız. Aynı zamanda bowling'de de kozlarımızı paylaşacağız. Hakan hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, konu Galatasaray olunca sen de bunu duyunca hemen geldin aslında.
Evet. Koşa koşa. Galatasaray nereye çağırırsa gideriz her zaman için.
Bu aralar nasıl? Takımı takip ediyor musun?
Ediyorum tabii ki. Yani şöyle mesela ikinci yarıya başlarken tabii ki kafamda şu şeyler vardı, soru işaretleri. Yani hatta geçen gün şunu söyledim. Biri Galatasaray yönetimine dese ki e, en iyi dört oyuncunuzun üçünü satıyoruz ama Galatasaray'ın iki forvet alması lazım dese herhalde gülerlerdi. Ya bizim elimizdeki hani Muslera ile beraber herhalde en iyi oyuncular işte giden Rodriguez'di, işte Ozan'dı, onun dışında şey Serdar Aziz'di tabii ki.
Ozan'dı. Serdar Aziz'le Eren'in üstü çizildi.
Bunlar iyi oyunculardı. E tabii biz de şu an bir Galatasaray taraftarı olarak bir havada kaldık böyle ama iyi başladık. Ankaragücü'nün altı sıfırlık galibiyet bence yanıltabilir. Çünkü Ankaragücü hani iyi değildi. İç problemleri de var zaten. Ee, inşallah çözerler. O yüzden Galatasaray'ın biraz daha böyle şey yapması lazım. Başakşehir güzel gidiyor. Başakşehir şimdi işte Demba Ba'yı aldı. Tabii bu iş biraz şey işidir. E, stres anında ne yapacağın? Yani şimdi baskı varken taraftarla, yönetimle, kulüple çözeceğin dönemlere de girecek takımlar. E, o noktada Galatasaray'ın hoca, seyirci ve e, kulübün köklü olmasından gelen bir avantajı var.
Peki o zaman biraz o homurdanan yerlerden başlayalım aslında.
Evet.
Ee, Galatasaray'da Serdar Aziz'le Eren'in üstü çizildi. Kadro dışı bırakıldılar. Ozan Kabak Stuttgart'a satıldı. Rekor bir bedelle on bir milyon euroyla.
Evet.
Rodriguez de El Ittihad'ın yolunu tuttu. Ee, yani bir Galatasaray taraftarı olarak e, bu oyuncuların ayrılmasını nasıl karşılıyorsun?
Üzüldüm tabii ki. Ama önemli olan formadır, önemli olan takımdır. Futbolcular giderler. Yani Galatasaray'dan kimler gitti, kimler satıldı, kimler futbolu bıraktı. Ama kulüp hep ayaktadır. Ee, önemli olan yerini doldurmak ya da olanların e, o eksikliği kapamak için daha çok çalışması. Galatasaray'ın bence e, transferden öte e, daha bir böyle kenetlenmeye, ruha ihtiyacı var. Onu da bence sağlayacağız ikinci yarı ve her şey e, Galatasaray için daha başka olacak. Zaten ufak bir fark var arada. İşte altı puanlık. Onu da kapatacağız. Önümüzdeki Başakşehir maçı. E bir de demin dediğim gibi stres faktörlerini Fatih Terim her zaman daha iyi yönetir.
Sezon başında bir demecim vardı. Ee, Ozan Kabak, e, Gökay Güney gibi çok değerli altyapı oyuncuları var Galatasaray'da diye. Şu anda Ozan gitti. Yerinde Gökay var. Ee, ya da yine başka oyuncular da var, Yunus gibi.
Hı hı.
Ee, özellikle Ozan'dan bakarsak mesela Ozan başarılı bir performans sergiler mi ya da sergilerse Bayern Münih'e kadar gidebilir mi? Neler düşünüyorsun?
Şöyle bir şey. Ya bir kere ben hep şey düşünürüm. Mesela hani bir çocuk doğduğunda Allah ailesine, vatanına hayırlı evlat yapsın derler. Ben de şöyle düşünüyorum. Ozan Galatasaray'a çok büyük şeyler verebilirdi. Ama Türkiye'ye bir şey vermesi çok daha önemli. Yani Türkiye'yi Stuttgart'ta, belki dediğin gibi sonrasındaki ben düşünüyorum böyle olacağını. Ee, hoş artık İspanya Ligi'ni çok sevmiyorum. Bence şu an Premier Lig, İngiltere Premier Ligi çok daha güzel ve çok daha heyecanlı. İnşallah oralara gider. Ee, Türkiye'yi çok iyi temsil edecektir Ozan. İyi bir oyuncu, karakterli bir oyuncu, disiplinli, çalışkan. Yani bir oyuncuda olması gereken birçok özellik var onda. Tabii genç e, ve şu an eğer o ne oldum havasına girmezse e, dünya, dünya diyorum yani çok başka bir futbolcu seyredebilir. Çünkü gerçekten son zamanların e, benim gördüğüm en iyi yeni çıkan yıldızlarından Ozan Kabak.
Bence de potansiyeli çok yüksek.
Evet.
Başarılı bir performansla sergilerse bence Bayern Münih sanki direkt kapar gibi. Hani kim kafasını kaldırsa Bundesliga'dan alıyor.
Olabilir. Ya şimdi şu çok önemli. Yani e, bir sürekli dışarıdan e, domates, patates, soğan alacağınıza e, biraz ekmek lazım, üretmek lazım, ürettiğini yemek lazım. E şimdi Ozan bizim kendi üretimimiz. Çok önemli bir şey, çok değerli bir şey. O yüzden Galatasaray'ın artık işte e, altyapı hocaları olsun, altyapı tüm teknik ekibi olsun, dışarıdaki scout ekibi çok iyi çalışıyorlar. Ve bu Galatasaray'ın aslında e, bundan sonraki on on beş yılının e, iyi geçmesinin anahtarı. O yüzden e, Ozan'ın çıkması hem aşağıdaki diğer futbolcuları, hocaları yüreklendirir, keyif verir, motivasyon verir. Bence iyi bir transfer. Ha, iki milyon euroya gitseydi üzülürdüm. Ama on bir milyon euroya gitmişse bence Galatasaray'da bir şeyler kazandırmıştır. O yüzden Ozan'ı da tebrik ediyorum. İnşallah başarılı olur.
Kesinlikle. Belhanda bir gitti geldi. dokuz milyon euro gibi bir rakamlar konuşuluyordu.
Evet.
Sence satılmaması yani olumsuz etki yaptı mı yoksa Belhanda'nın kalması iyi mi?
Ya Belhanda'yı ben daha şey yapamadım ya. Bir türlü ısınamadım. Mesela ben Feghouli'ye daha sıcağım her zaman.
Isınamıyor musun?
Ama on numara dediğiniz Galatasaray'da Hagi'dir, Sneijder'dir, Fenerbahçe'de Alex'tir, Beşiktaş'ta Sergen'dir.
Hı hı. Belhanda olmuyor mu yani tam?
Bence değil. Yani Belhanda evet bir zaman iyi oynadığı da oldu ama şu an Galatasaray'da çok ritmini bulamadı. Yani maçı alıp koparacak biri değil. Yani nasıl Juventus maçında Sneijder karda, kışta, kıyamette çıktı. O topu tıngır mıngır köşeye yolladı.
Drogba indirdi.
E, ya da Drogba aynı şekilde.
Sneijder attı.
Yani bunlar çok değerli oyuncular. Belhanda tek başına maç alacak oyuncu değil.
Ben şu an zaten ya sekiz de olsa on da olsa Galatasaray'ın on numaraya ihtiyacı varsa ben onu düşünürüm.
Ama kendisini biraz sekiz numara gibi tanımlıyor sanki.
Yani o yüzden Belhanda bence çok iyi bir topçu değil. Ben çok çok beğenmiyorum. Benim için Feghouli daha iyidir. Ama onda da bir sanki böyle biraz daha bir hırslanmaya, ateşlenmeye, ateş etmeye şey ihtiyacı var.
Değerli izleyiciler, şimdi Hakan Hatipoğlu'yla içeride bowling'de kozlarımızı paylaştık. Ee, bakalım nasıl bir sonuç çıkmış, izleyip görelim.
Bakın ne oldu. Hep beraber izleyelim. <laughs>
Ozan'ı konuştuk ama bir de yerine gelen bir isim var. Marcao. Marcao'yu nasıl buldun?
Valla bir maç seyrettik, Ankaragücü maçı, ama Ankaragücü maçı ölçü olamaz. Yani Galatasaray yüzde yetmiş topla oynamış. E zaten rakibe kalan yüzde otuzunda yüzde yirmisi taç atarken, out atarken, yüzde onda uzağa top atarken. Yani böyle bir durumda çok atak da gelmemişken ben Marcao'yu çözemem. Üst sıralardaki takımlarla Galatasaray oynadığında o zaman Marcao'nun kalitesi ya da ne olduğu ortaya çıkacak. Ama umutluyuz tabii, iyi olduğunu düşünüyoruz.
Galatasaray taraftarlarının şu anda en çok merak ettiği şey forvet transferi.
Hı hı.
Gündemde de e, sıcağı sıcağına üç tane isim var. Sparta Prag'dan Benjamin Tete, Alan Carvalho ve Pato. E, hatta eli kulağında belki hani bu program montajı yapıldıktan sonra bir tanesi açıklanmış bile olacak ama e, sen öncelikle hangi ismi isterdin? Ya da atıyorum iki tane transfer opsiyonu olsa hangilerini tercih ederdin?
Hı hı. Valla tabii ki benim gönlüm Pato ile Carvalho'dan yana. Yani iyi oyuncular. Hoş, benim gönlüm Robinho'dan yanaydı. Yani Robinho'yu Başakşehir'e kaptırmadan Galatasaray almalıydı.
Ama Başakşehir aldı.
Çünkü dünyaca ünlü bir isim.
Hı hı.
Yani maça giden herkesin en az evde bir on kere Robinho'nun resitalini izlemişliği vardır. Onu orada görmek ve Galatasaray forması altında futbolu bıraktığına şahit olmak bence çok güzel olurdu. Çok iş yapardı. Pato, Carvalho evet iyi isimler ama ne kadar bir yıldızlar bilmiyorum. Hani soru işaretleri var kafamda. Yani bir Gomis olmazlar bence.
İkisi de hem Pato hem Alan.
Carvalho, Pato ikisi de bence bir Gomis olamazlar diye düşünüyorum.
Demba Ba için üzüldün mü? Başakşehir transferi açıkladı.
Demba Ba yok yani. Beşiktaş aynı şeyi yaşadı işte. Gitti Beşiktaş'tan tekrar geldi.
Hı hı.
E ne oldu? Çok bir şey oynayamadı. Yani Başakşehir'de iş yapar mı bilmiyorum. Ee, Başakşehir şu an belki karşı taraflara silahını vermemek için de bu transferleri yapıyor. İşte tabii ki o da olabilir.
Biraz stratejik hamleler yapıyor.
Şimdi Galatasaray'a gidecek bir Demba Ba'nın önünü kesiyor. E ama ne bileyim yani ben Demba Ba'nın Galatasaray'da çok iş yapacağını düşünmüyorum.
Galatasaray'a Robinho yakışırdı. Çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok artık. Kalan sahalar bizimdir, onlarla <laughs> devam edeceğiz. Ama forvet şart.
Şart. E, dediğin gibi hani Galatasaray taraftarının düşüncesi hep bu yönde. E, bu konuda da eleştirilen bir Galatasaray yönetimi var. Mustafa Cengiz yönetimi var.
Evet.
E, yani Mustafa Cengiz yönetimiyle ilgili neler söylersin? Sen de eleştirilere katılıyor musun yoksa biraz haksızlık mı yapılıyor?
Valla katıldığım yönler var tabii ki ama herkes bir empati yapmalı. Yani kulüp yönetmek evde ayak ayak üzerine atıp maç seyretmeye benzemez. E, yöneticilik de öyle kolay bir şey değil gerçekten. Maddi manevi yıpranıyorsunuz. Yani illa bir yönetici cebinden para koymak zorunda değil. Ama o kaynağı yaratmak zorunda. Ve orayı iyi yönetmek zorunda. Senin altyapıya, e, taraftar projelerine, futbolculara, herkese ileriye dönük projelerle gitmen lazım. Taraftar da bunu bekliyor. Dediğim gibi yani sen getirsen iyi bir futbolcuyu zaten satacaksın, onun üzerinden formayı ve parayı çıkaracaksın. E, Ronaldo'yu Juventus aldı. Çok büyük paralar.
yüz milyon euro verdiler.
Evet. yüz milyon euro. Ama kaç forma satmış Juventus? Kaç liralık forma? yüz milyon eurodan daha fazla kazanmış.
E, borsadaki hisseleri bile yükseldi.
Eh, mesela. E, şimdi şöyle bir şey yani Galatasaray yüz milyon euroyu bulup Ronaldo'yu alsa belki bir sene sonra onu yüz otuz milyon euro olarak cebe koyacak. otuz milyon euro para yapacak.
Çıkarır diyorsun yani.
O, onun dışında da Ronaldo da takımında iş yapacak. Yani aslında bu bir ticaret kafası. Yani ona göre futbolcular da alınmalı. Taraftar gittiği zaman bu futbolcuların ürünlerini almak istiyor. Biz öyle düz, düzgün olmayan, yap, işte iyi tasarım olmayan tişörtleri almayı çok istemiyoruz, açık söyleyeyim. Ben gideceğim oraya Robinho'nun, Drogba'nın, Sneijder'in, Fenerliysem Alex'in formasını ya da tişörtlerini almak istiyorum. Bunlar lazım. Beni ya inanın Galatasaray maçına kaç ortalama gidiyor? kırk bin. Eğer iyi bir transfer gelsin maç full ve full çeker.
E, son maçta yirmi beş bindi.
Kara borsa kavramı futbola geri döner.
Ankaragücü maçında yirmi beş bin taraftar gelmişti.
E işte yirmi beş bin kişi gelmiş.
Forvet gelmediği için bir nevi tepki.
Ya şimdi Galatasaray'a Robinho ya da öyle bir futbolcu gelsin.
Hı hı.
Atıyorum Robben gelsin, atıyorum Ribery gelsin. Kara borsa diye kavram Türkiye'ye geri döner.
Ya da Falcao çok gündemdeydi.
Bu kadar basit. Tabii ki Falcao da olabilir. Bunlar çok büyük topçular. Galatasaray'ın buna ihtiyacı var. Biz çünkü bundan üç dört yıl önce, on yıl önce UEFA için, Şampiyonlar Ligi için Real Madrid'le kafa kafayaydık. E şimdi Benfica maçı var önümüzde, ne olacağını bilmiyoruz. Alır mıyız, alamaz mıyız? Ne olacağını söyleyeyim. Burada alırsak mucize olur. Çok büyük bir gazla iki sıfır, bir sıfır alırsak ama orada ne yapacağımız önemli iki maç olduğu için.
Muallak.
E tabii ki kolay değil yani. Şimdi Benfica maçında hani dürüst olmak gerekirse yüzde altmış Benfica turu geçer, yüzde kırk Galatasaray.
Direkt sen şifreyi verdin şu anda aslında.
Abi benim için öyle. Hele ki forvet olmazsa yüzde yetmiş.
Sezon başında Ali Koç'un Fenerbahçe'ye gelişinin çok doğru bir hamle olduğundan bahsetmiştin. İlk seçildi demiştin bir Galatasaraylı olarak.
Hı hı.
Ama şu anda Fenerbahçe çok zor bir dönemden geçiyor.
Evet.
Ee, Fenerbahçe ile ilgili neler söylersin?
Ya Bu ülkede şöyle bir olay var. Bu ülkede çok efendiysen sana ezik diyorlar. Çok akıllıysan sinsi, tilki diyorlar. Bu ülkede ya maço olacaksın ya mazlum olacaksın ki insanlar seni sevsin. İşte Ali Koç efendi bir adam.
Hı hı.
Çalışkan bir adam. Ama insanların ona verecek zaman ve sabırı yok kesinlikle. Ya Ali Koç'un zamana ihtiyacı var. E Fenerbahçe'yi geçen sene çok iyi bir yerden almadı ki Ali Koç. Ha, Aziz Yıldırım çok iyi bir başkan. Bence bir futbol kulübü için olabilecek en iyi başkan modeli. Niye? Çünkü hem hakkını arıyor hem de iş bitirici. Yani kimse bir şey bile diyemiyor. Yani mesela ben Ali Koç olsam gidip taraftarın önüne işte özür dilerim haftaya böyle olmayacak demem. Çünkü bunlar çok son dakika kredileri. Bundan sonrası artık çok büyük tavizlere neden olur. Ondan sonra taraftar kulübe gelmeye başlar. Senden daha farklı hesaplar sormaya başlar. Ali Koç çok iyi niyetli olmasa, çok köklü bir aileden gelmese Fenerbahçe taraftarı çok büyük hesaplar sorabilir. Ama Türk futbolu için de çok büyük bir değişimdir Ali Koç. Ali Koç dediğimiz insan şu an gerçekten biz Galatasaray taraftarını bile gıptayla işte giyimine, kuşamına, e, açıklamalarına. Ben oturup Fenerbahçe T V'de e, camiaya seslenişi seyrediyorum. Oradan ne kapabilirim diye. Ya bu çok önemli bir şey tabii ki kesinlikle.
Herkesin takdirini toplayan bir yönetici.
Ama dediğim gibi futbol sabırla ters orantılıdır. Taraftar başarı ister. Başarısızlığa da sabır yoktur. Bir an önce ister her şeyi. Yani işi zor Ali Koç. Gerçekten zor. Çünkü Fenerbahçe evet Ersun Yanal ama yani Ersun Yanal da Süpermen değil ki gelip bir dakikada Fener'i kurtarsın. Fenerbahçe'nin şu an bu seneyi unutup bu sene ne kadar az zararla geçirebiliriz? Senenin kadrosunu nasıl yapabiliriz bunu düşünmesi lazım.
Peki gerçekten küme düşme tehlikesini yaşarlar mı? Yani şu an böyle bir durum var. Ama sezon sonuna doğru düzelme olur mu?
Vallahi şimdi Fenerbahçe içeride zaten beş maç alsa otomatikman ligde kalıyor aşağı yukarı.
Çıkıyor. Tabii ki.
İşte beş maç on beş puan. E, on yedi puan da cepte. Bu ligin ölçüsü otuz beş otuz altı puan. E, bir tane de dışarıda kazanır herhalde. Oldu sana otuz dokuz puan. Fenerbahçe on ikinci on üçüncü olur öyle bir durumda. Ama işler çok ters de gidebilir. Şimdi senin altında tek bir takım var. Rize. Hoş bu hafta fena bir yukarı çıktı ama yine çok kıl payı.
on beşinci oldu. on sekiz puanla.
Altındaki Rize'nin tek yendiği takım sensin. Yani Fener'in işi gerçekten zor. Çok abuk subuk maçlar da kaybedebiliyor ama büyük camia demin dediğim gibi nasıl büyük camialar kolay şampiyon olur, büyük camialar da kolay küme düşmezler.
Şampiyonluk derken artık son sorum, soru cevap kısmı haricinde. Şu anda şampiyonluğun en büyük adayı sana göre kim?
Vallahi şöyle, gönül Galatasaray diyor ama bir gerçek var ki altı puanlık Başakşehir avantajı var. Gol yemeyen bir Başakşehir var. Anadolu takımlarının biraz daha belki Başakşehir'in başarısını ya da ona karşı nasıl diyeyim? Şimdi Galatasaray'a karşı ben Anadolu topçusu olsam daha hırslı oynarım. Ama Başakşehir'e karşı biraz daha şey oynarım. Niye? Çünkü Galatasaray transfer olmak benim için çok yüce bir şey. Ama Başakşehir belli olmaz ki, belki proje takımı üç yıl sonra yok belki. Oldu çünkü Ankara Büyükşehir Belediye vardı. İstanbul Büyükşehir Belediye vardı.
İstanbulspor vardı. Evet.
O da gitti. İstanbulspor vardı. E, fırtınalar estiren, Sergen'i, Tanju'yu transfer eden Aykut'u. E, hepsi yok oluyor. Şimdi bu takımlar bir deniyorlar. Başakşehir bu sene, bu sene şampiyon olmasın. Belki yok olacak. Ama Galatasaray hiçbir zaman yok olmayacak. Ben Galatasaray'ın şampiyon olma şansının olduğunu düşünüyorum. Ama Başakşehir'in biraz daha avantajı var. Belirleyici maçta Galatasaray Başakşehir maçı olacak. O maçta Sami Yen'de.
Peki şimdi e, Hakan Hatipoğlu dendiği zaman insanların aklına en başta Survivor geliyor.
Evet.
E, adeta da bir gediklisi oldun. Üç defa gittin.
Evet.
E, kısa ve net soruyorum. Bir daha çağrılırsa yine gider misin?
Vallahi bu soruyu üç ay önce sorsan giderim derdim. Ama çocuktan sonra Survivor defteri benim için büyük ihtimalle kapanmıştır.
Zor mu? Aa, buradan bir itiraf da geldi aslında, bir açıklama.
Yani şöyle çocuk, yani bırakabileceğimi sanmıyorum.
Hı hı.
Ama tabii şartlar neye gerektirir bilmiyorum. Ee, çok farklı bir duygu çünkü çocuk sahibi olmak. Ama kolay olmaz.
Peki şu ana kadar o ada hayatında e, ya unutamadığın, böyle içine oturan, keşke yapmasaydım dediğin bir pişmanlığın var mı? Yani bir bağırış çağırış değil de hani genel olarak.
Vallahi yok, inan ki yok. Yani bir aklıma gelen ne var? Bir oyunda işte Yağmur'a kural dışı bir tüyo vermiştim.
Hı hı.
Yani bir o geliyor aklıma. Onun dışında hiç kafama ne gelirse onu yaşadım. Hataysa da hatamı yaptım. Ondan ders çıkardığım için de hiçbir pişmanlığım yok.
Bundan sonra peki yapmak istediğin projeler nelerdir? Yani oyunculuk, sunuculuk ya da başka bir şeyler.
Hı hı. Vallahi ben kendi programımı sunmak istiyorum. Güzel bir e, sohbet programı yapmak istiyorum. Bir gece şovu. Ama tabii ki bunun için biraz daha donanımlı olmak lazım. O konuda kendimi eğitiyorum. Şu an bir sağlık programı yapıyorum. Orada moderatörlük nedir onu öğreniyorum. Ee, soru nasıl sorulmalı onu öğreniyorum ama rahat bir insanım kamera önünde. Bu rahatlığım seyirciye de yansıyor diye düşünüyorum. İnşallah istediğim hayalleri gerçekleştiririz.
Umarım inşallah.
İnşallah.
Ee, soru cevap kısmına geçelim o zaman. Çok kısa sorular ve cevaplarla hemen artık soruyorum. Şimdi sadece bir pozisyonu Galatasaray açısından sadece bir pozisyonu gol yapma hakkınız olsaydı hangisini seçerdiniz?
Çok ufaktım ama
Rotario Werder Bremen, Baroş Fenerbahçe, Drogba Real Madrid, Yasin Öztekin Benfica.
evet. Yok. Rotario Werder Bremen.
doksan iki.
Tabii. doksan iki yılında hani o maça babamla gitmiştim. Çok iyi hatırlıyorum.
Hı hı.
O topun çamura takılması e, bambaşka bir şeydi. O yüzden onu çevirmek belki Galatasaray'ın UEFA şampiyonluğunu bir işte yaklaşık sekiz sene geri alabilirdi.
Hatta işte Werder'i eleseydi Galatasaray kupayı da alırdı tarzında söylemler çok fazla.
Tabii onu diyorum işte sekiz sene öne çekerdik.
Ee, şimdi son jenerasyonda Galatasaray taraftarlarının unutamadığı isimlerden bazıları da Bruma, Garry Rodrigues ve Onyekuru. Bir tanesini seçme hakkın olsaydı kimi isterdin?
Vallahi Rodriguez derdim ya.
Rodriguez.
Evet.
Ben Bruma bekliyordum senden ama.
Yok ya, Bruma'ya ben hiçbir zaman ısınamadım ya. Çünkü şey gibiydi, bal yapmayan arı gibi. Gidiyor gidiyordu, en sonunda öyle bir vuruyor ki sanki on yaşındaki çocuk topa vuruyor yani. <laughs> O beni böyle şey deli ediyordu. O kadar sevemedim o yüzden. Bence Rodriguez daha iyiydi.
Peki başka bir ısınamadığım futbolcuya geçelim. Belhanda hangi ülkede forma giymemiştir? A. Almanya, B. Fransa, C. Ukrayna, D. İspanya.
Ukrayna'da giydiğini biliyorum. Oradan aldık. Fransa'da giydiğini biliyorum. Oradan Ukrayna'ya gitti. Almanya'da giydiğini de tahmin ediyorum ama İspanya'ya gitmemiştir.
Zor diyorsun. Doğru cevap, evet. Almanya'da Schalke, Fransa'da Montpellier, Ukrayna'da Dinamo Kiev zaten.
Evet.
Ee, Drogba mı, Jardel mi?
Açık ara Drogba.
Açık ara.
Yani şöyle, ben futbolda yetenek kadar atletikliğe de bakıyorum. Drogba'da hem yetenek var hem de çok atletik. Doğru yerde oldun mu zaten çok deli yetenekli olmana da gerek yok. O yüzden Drogba.
Galatasaray'ın e, tarihinde en fazla bonservis kazandığı futbolcu. Sizce kim?
Ee,
Aslında bana şık yazmamıştım.
çok net zaten. Arda Turan on dört milyon euro olması lazım.
Ee, Arda var. Ndiaye diyeyim.
Ha bir dakika, ben Türk olarak baktım.
Ozan Kabak diyeyim. <laughs> Yani genel olarak aslında.
Ee,
Ama suç biraz da bende, şıkları yazmamışım aslında.
şık yok mu?
Şık yoktu. Biraz hani zorlayayım dedim.
Ya, ya şöyle diyeyim ben. Ben Arda diye on dört milyon olduğu için Arda diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Çünkü en yüksek Cenk diye biliyorum yirmi iki milyonda.
yirmi iki milyon artı bonuslar.
Evet ama e, yabancı futbolcu işin içine girince hani belki Jardel falan olabilir mi onu da düşünmüyor değilim ama bence Arda'dır ya.
Arda mı? Ndiaye on altı milyon euroya Stoke City'ye on altı milyona gitmiş.
Ndiaye mi? on altı milyon. İyi para almışız ya. <laughs> Ne yaptık o paraları merak ediyorum bak şimdi sen söyleyince.
İşte o paraların da hani hala kongrelerde tartışılıyor.
Allah Allah ya.
Ujfalusi mi, Bülent Korkmaz mı?
Bülent Korkmaz.
Bülent Korkmaz.
Evet, yerli malı Türk malı her zaman hiç. O UEFA maçında kolu sargılı Bülent Korkmaz'ı kimse unutamaz.
Peki Galatasaray ile Avrupa'dan bir kulübü özdeşleştirebilir misin? Atıyorum Benfica olabilir, başka bir takım olabilir. Öyle bir şey var mı?
Bayern Münih. Hep aklımda vardır evet.
Bayern Münih.
Neden bilmiyorum. Belki orada işte Türkiye maçlarında çok Türk olduğu için mi ne? Sanki Bayern Münih deplasmanı bana deplasman gibi değil, kardeş bir takıma gitmiş gibi hissediyorum. Yani oraya gittiğim zaman Bayern Münih benim için kardeş ya da çok benzer Galatasaray'a.
Son soru o zaman.
O da ülkenin en iyi takımı, biz de. Bir de bu var yani.
<laughs> Fazla iddialı oldu ama bakalım Fenerbahçeli, Beşiktaşlı taraftarlar neler söyleyecek. Son soru gelsin. Galatasaray'ı üç kelime ile nasıl anlatırsın?
Gurur, aşk, evlada miras. Benim için bunları ifade ediyor Galatasaraylı olmak. Tabii ki bize en büyük miras da Galatasaray'dan kalan efendilik. Ee, buna tabii ki uyan taraftar da var, uymayan taraftar da var. O yüzden bu benim görüşüm. Ama efendi olmak, e, evladımıza bunu miras bırakmak ve bu aşkı gururla taşımak bir Galatasaraylı'ya en çok yakışan şey.
Evet Hakan, çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir söyleşi oldu. Biraz Galatasaray ağırlıklı tabii ki senden dolayı ama e, doyasıya bir futbol sohbeti yaptık.
Tabii ki. Evet, ben de teşekkür ederim. Ee, bir kere e, çok güzel sorularla ve çok güzel bir e, bakış açısıyla, e, güzel bir sunuculukla hani beni iyi de yönlendirdin. Hani doğru güzel cevaplar verdiysen bunda senin de emeğin var.
Çok teşekkür ederim.
Buradan hem Türk futbolunu sevenlere hem de Galatasaraylılara özellikle selam söylüyorum. En son ne diyeceksin dersen de en büyük Cimbom, başka büyük yok. Bu kadar.
Değerli izleyiciler, Hakan Hatipoğlu ile olan söyleşimizin sonuna geldik. Ee, gelecek hafta yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Bay bay.